Kızımın pahalı eşyalarını göstermesine izin verdiğim için hatalı mıyım? Benim ve kocamın hayatı boyunca son derece bağımsız olan Danica adında yirmi bir yaşında bir kızımız var. Danica on beş yaşındayken çalışmaya başladı ve şimdi hem eğitimine devam ediyor hem de büyük bir şirkette yarı zamanlı olarak çalışıyor. Onunla ve çalışma azmiyle son derece gurur duyuyoruz. Genellikle kendi mali durumunu yönetmesine izin veriyoruz ve kazandığı parayla aile bütçesine aylık katkıda bulunmakta ısrar ediyor. Danica zaman zaman daha pahalı alışverişler yapmayı sever ama bunların mantıklı finansal seçimler olduğunu düşündüğüm için endişelenmiyorum. Örneğin geçen yıl eski dizüstü bilgisayarı artık iyice eskidiği için en yeni MacBook'u satın aldı. Güvenilir ve uzun ömürlü bir cihaz istedi. Ya da iş ve üniversite için kaliteli bir Marc Jacobs çantası aldığında da aynı şekilde destekledik. Geçtiğimiz günlerde kardeşim ve ailesiyle, yani kendi çocukları olan Tammy, yirmi yaşında ve Nick yirmi üç yaşında birlikte bir aile gezisine çıktık. Danica ile onlar çok yakın olmasa da genelde iyi geçinirler. Tammy ve Nick'in kardeşim dışında bir gelir kaynakları olmadığını ve hayatlarında bir gün bile çalışmadıklarını biliyorum. Yolculuk sırasında Danica içecek ya da küçük atıştırmalıklar gibi bazı harcamaları zaman zaman üçümüze de öderdi. Biz alışveriş yaparken de kendisi için bazı ürünler aldı ve arkadaşlarına götürmek için birkaç hediye satın aldı. Devamı için part ikiyi bekleyip kanala abone olmayı unutmayın. Piksel İtiraflar.